Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Buradan herkese selamlar.
Selam olsun.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Hırsız polis oynuyoruz arkadaşlar. Birincisi bir polis, iki hırsız, üç de hakim olacak arkadaşlar.
Dört vurucu.
Polis, dört de vurucu mu?
Vurucu.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar polis hırsızı bulursa hakime soracak kaç tane vuracaksın diye.
Ahmet oyunu bilmiyor.
İster bir tane ister yüz tane vuracak. Eğer polis bulamazsa hırsız ona söyleyecek. Hakim istediğini yapacak. Vurucu da ona vuracak işte arkadaşlar.
Evet.
Oyunu yanlış anladım.
Ne?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Tam tersi oldu.
Arkadaşlar bu arada like atmadıysanız like atın, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın sakın.
Hele ilk önce sen yerinde durmayı öğren. Evet arkadaşlar, videoya başlayan Deniz yazsın isimleri.
<laughs> Deniz hemen yaz o zaman.
Evet arkadaşlar, isimleri yazmaya başlıyoruz. İlk
Deniz yazın güzel olsun.
İnşallah hep ben vururum lan.
polis. Sonra
Onu
Jandarma.
Deniz hayır hayır.
katla. Onu
polis.
Şey yap, biraz büyük yaz lan.
katla.
Boş ver, boş ver.
Yeterli oğlum ya. Polis başka.
Yeter oğlum, göreceksin zaten, katla onu.
Tamam.
Avukat.
Katlıyorum ben.
Yok la, hakim hakim.
Hakim mi?
Ben güzelce katlıyorum şöyle.
Hakim aynen.
Hakim olsun hadi.
Hakim.
Hadi seni kırmayak, hakim olsun.
Haydi hadi tamam.
Hakim.
Vurucu.
Vurucu.
Ver onu biz de katlayalım, öyle olmaz değil mi biliyorsun
Şöyle.
Hırsız.
nereden.
Bak hırsızı hırsız diye yaz. Hırsız diye yazma.
Hırsız.
He.
Her yaz biz anlarız.
Hırsız. Evet Deniz Antepli, o yüzden
Katlayın.
Hadi katladık. Fazla şey yapmayın ya.
Aynen.
O kadar açmaya da gerek yok.
Bana çıkarsan içinden geçerim.
Verin, ilk ben atıyorum. İlk ben atıyorum.
Kimin kağıdı mı içinden geçecek?
Evet. Siz şey yapıyorsunuz.
Büyüğünüz olarak ben yapıyorum.
bana şey.
Hayır abi. Bir kere ben yapayım, sonra sen yaparsın.
Daha da da da.
Tamam hadi.
Siz nasıl katladınız şimdi?
Vurucu ben olayım var ya.
Adam.
Vurucu ben olayım.
Hadi hadi hadi.
Ben de hakim olayım var o zaman biliyorum.
Hemen alacaksınız ha.
Hemen sakin ol Allah için.
Kim bu kim?
Böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Hadi lan.
Aha.
Hmm.
Şimdi herkes gözünü kapatsın.
Ne oluyor, döner mi çıktı?
Polis kim?
Herkes gözünü kapatsın. Hırsız gözünü açsın.
Ha.
Açtı mı hırsız?
Yok.
Herkes gözünü açsın.
Açtık.
Şimdi hırsızın kim olduğunu bilmiyoruz ama seyirciler biliyor.
Evet.
Haydi bakalım.
Polis benim.
Polis sen misin? O zaman hırsızı bul. Üçümüzden birisi hırsız.
Ben bakalım.
Onu bul bakayım.
Hırsız.
Hadi lan. Üç kişiyiz oğlum, beş kişi değiliz, yüz kişi değiliz.
Hırsız Deniz.
Emin misin?
Çıkar.
Deniz çıkar.
Vurucu.
Hırsız bendim arkadaşlar.
Niye gaza geldin?
Evet.
Hakim kim? Hakim kim?
Hakim benim.
Ha, hırsız.
Aa, aa.
Bir geri çekim alalım.
Le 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 le. Dur ama kaç tane vuracak?
Burak gözünüzü kapatın dediğinde direkt kapatın gözünüzü.
Ahmetciğim.
Beş tane vur.
Beş tane.
Aynen. Zaten kalem acıtmaz ki.
Sert mi, sert mi hızlı mı?
Sert.
Aa!
Oo, abi.
Ya vur la vur, sen burada ne olur ki?
Tan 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 tan.
Sen orada ne olur ki can çekişi.
La on.
Yo öyle yapma yok lan. Yok şimdi.
Daha fazla.
Deniz sen bunun bedelini ödeyeceksin oğlum.
Yeter bence, yeter tamam.
Kaç tane vurdum ben?
Öyle olmaz, bir tane daha.
Beş tane beş tane vurdu
Dört
Yok bir tane daha.
ya.
tane vurdum, bir tane kaldı.
Bir tane de şuna vur.
Yok. <laughs>
Ya bu nasıl bir vicdansız çocuk ya.
Evet katlayın.
Hadi.
Verin bana bu sefer benim.
Bu sefer bir, bir, bir şey daha böleceksin.
Oğlum benim elime düşeceksin oğlum, benim elime düşeceksin.
Al.
Bak ben burada şiddet görüyorum ya.
Hile yapma Merdan, böyle yapacaksın.
Yo yo tamam. Evet arkadaşlar.
Benim like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hemen like atın şu anda. Videoyu bir dakika.
Evet.
O aç, aç, açmayayım.
Yom yom.
Bakalım bakalım bakalım. Oo.
Eee.
Gözünüzü kapattığınızda direkt kapatın, tamam mı?
Oğlum bu ne lan?
Aynen. Herkes gözünü kapatsın. Hırsız gözünü açsın. beş saniye sonra herkes gözünü açıyor. Herkes gözünü kapatsın şimdi.
Tamam.
Hırsız gözünü açsın.
Açtınız mı lan?
Açmadığı için hepimiz açıyoruz.
Şu an herkes gözünü açsın.
Ben daha kötü oldum. Polis benim arkadaşlar.
Hadi bak.
Evet hırsızı bul.
Lan şansım var mı yok mu onu bir deneyeceğim şimdi şu an.
Dene bakayım.
<laughs>
İnşallah ki Deniz çıkar da.
Hmm. Evet şu an doğruyu söylüyorum. Hırsız Deniz.
Vurucuyum abiler.
Abicim hırsızım.
Bu bunun katlamayı mı şey yaptı, ne oldu?
Gene hırsızım ya, böyle bir şey olamaz.
Ya bu kadar beni seviyor ya.
Şimdi hakim de benim. Ahmet sen bana beş tane vurdurmuştun. Ben Ahmet'e şey yapayım.
La tam tersi oldu lan.
İki tane vur Ahmet benim adamım.
Sert hızlı.
Ahmet benim adamım.
Oğlum tam tersi oldu lan.
Sert yavaş.
Hızlı vursun.
Sert diyeceğim oğlum. Sert ya da yavaş.
Yok. He sert vur sen.
Yok ya.
Sert.
İki, iki tane vur ha.
Kaldır az bir seni. Tamam.
Ama sen bekle, sana elli tane vurdurtacağım.
Oğlum kalemi kırdı la bu çocuk.
Arkadaşlar ağlayacak bu burada.
Çorabımı çizdin oğlum alttan. <laughs>
Tan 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 tan. Vurmayı bilmiyor lan bu.
Deniz.
Kalem yerinden çıkın, ne yapayım ben de.
Şimdi sıra kimde?
Ben de. Bu sefer ben yapacağım.
Yapın.
Ver lan kağıdı. Pantolonumu çizdim, bunu sen yıkayacaksın.
İyice karıştır ya. Ben iyi.
Oo hadi. Oo.
Uhu.
Hadi.
Ben iyi karıştıramadım.
Allah Allah. Çorba mı bu?
Hadi hadi hadi. Hadi.
Spikeriniz.
Havada yakalayacağım ha.
Haydi bakalım.
Hadi. Bak bak. İzah çıkmayacak ben biliyorum zaten.
Böyle bir şey yapıyor yani.
Sana bir şey.
Tamam hadi en son ben alayım. Hadi. Durun oğlum, biriniz iki tane aldı.
Ya niye niye? Ya tam tersi oldu ya.
Evet, hırsızlar ama herkes gözünü kapatsın.
Ya oğlum ne alakası var? Direkt açın lan.
Evet, gözünüzü kapatın.
Aç aç.
Hırsız kimse gözünü açsın.
Açacağız zaten.
Şimdi herkes gözünü açsın.
Açtık.
Bir dakika.
Bir dakika.
Gözünüzü niye ikiniz hanginiz hırsızlığa kapat? Bu oyun sayılmıyor arkadaşlar.
Ha oğlum oyun sayılmıyor.
Niye ikiniz? Sen hırsızdın değil mi?
Ha ben hırsızdım.
Sen niye kapatmıyorsun?
Sen niye kapatmıyorsun?
Beni niye kapatıyorsun?
Ha? Niye kap?
Sen neden gözün?
Ben bu oyunu saymıyorum.
Tamam, en baştan alıyoruz arkadaşlar.
Haklı adam haklı.
E hırsız zaten açmayacak.
Arkadaşlar
En baştan.
Hırsız zaten açmayacak.
en baştan alıyoruz.
En baştan haklı yani. Ben burada benim hakkımı yiyor.
Haklı yani.
Benim burada
Haklı yani.
Haklı yani.
hakkımı yiyorlar. Burada benim hakkımı yiyorlar ya.
Oyunu bildiği yok diye hakkımı iyiler.
Hadi bakayım.
Hadi. Herkes gözünü kapatsın, önüne kapatın.
Tamam la tamam. Hırsız zaten çıkmayacak.
Kapatın lan artık, bu ne?
Lan ne güzel bana vurucu çıkmıştı. Sizin Allah belanızı versin.
Ben de bana da polis çıkmışlar.
Hadi. Allah'ım. Baş deli oldu.
Allah beni seviyor.
Niye niye ben anlamadım şunu ya. Ben, ben
Şimdi herkes gözünü kapatsın abi.
kapattık ha.
Hırsız gözünü açsın. Şimdi herkes açsın.
Ve ben de polisi buluyorum. Ve Burak tabii hırsız olduğundan dolayı hırsız
Kim polis?
Sen polisi bulmuyorsun, hırsızı buluyorsun, polis sensin.
seçiyorum Burak. Evet ben polisim. Tamam ben de polisim.
Kim polis?
Tamam, hırsız ben değilim.
Hı?
Hırsız benim.
Hakim.
Arkadaş deli oldu gördün mü?
Vurucu da benim.
Hakim.
Polis gel buraya.
Şimdi ben hakim olduğum için.
Ya ben bu oyunu biliyorum biliyorum.
Şimdi kaç tane vurayım Hakim Bey?
Şimdi hakim ben olduğum için kırk bir kere kırk bir kırk aynen kırk bir kere maşallah diyoruz.
Ne?
Şaka tabii ki.
Video kaç dakika sürdü?
Ee,
Yapıştır on tane.
iki kere hızlı, hızlı iki kere.
La hadi hadi.
İki kere hızlı mı?
Bir oldu abi.
Bana ben hızlı dedim.
<laughs>
Sert sert.
Sert mi?
Bana ne oğlum vurdu.
Sert sert hızlı.
Tamam, bir tane vurdum, bir tane kaldı.
Ben saymıyorum. Bir tane ha. Vurmayı bilmiyor.
Vurmayı bilmiyor. Bunu vurucu
Katta
Bilmiyor ki.
kim
katta katta katta
Bilmiyor
seçtiyse var ya.
katta katta katta.
ki yok yok.
Bende, bende.
Katla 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 katla.
Bak. Gömeceğim sizi buraya. Bak iyi izleyin. O dolar çıktı sanki bu.
Gol!
Kendi önüne niye atıyorsun?
Kendi önüne al.
Ver bir tane Burak'cığım.
Gel. Biz de yapalım hemen.
Oo.
Oo.
Ya beni seviyor bu ya Rabbim ya.
Ben bundan sonra bir kağıt değiştireyim bekle.
Hey hey hey.
Hadi bakayım.
Bence Deniz kendi kağıdını ayarlıyor. O an
He he he.
Vallahi herkes böyle ben
Bana geldi sırada bu, ben ona ne yapacağım? Hadi.
ayarlıyorsam bendeyim. Seyirciler.
Sen Deniz'sin.
Hadi hadi.
Hadi kapat.
Polis benim.
Tamam.
Hırsız kimse boş ver.
Hadi gözünüzü kapatın.
Kapatma ya, boş ver.
Hadi gözünüzü kapat.
Bu sefer hileyi ben yaptım. Ahmet yapmadı.
<laughs> Hadi bakayım.
Hırsız gözünü açsın.
E sanki açacak ya hırsız gözünü.
Evet, hırsız. Ahmet.
Hırsız al.
Hırsız benim.
Al. Al sana hakim dururken hırsız nedir lan?
Vurucu.
Evet.
Her her zaman hırsız oluyorum.
Yani
Bulamıyorlar.
bu işleri iyi ben
Hakim Bey, kaç
Hakim Bey.
yapıyorum.
tane olsun? İki lan, iki, iki.
Sana mı?
Oğlum ben bir vurucu çıkmadı ya valla.
He, bana vuruyor.
Arkadaşlar kaç tane vurayım?
Oğlum iki lan, iki, iki, yavaş.
Niye her gün iki tane mi? Üç tane vur lan.
Oğlum Deniz Deniz öldürüyor adamı.
Yavaş yavaş. He.
Hatta iki tane değil. Beş tane vur.
Beş tane. Hızlı yavaş.
Hadi yavaş.
Heh, yavaş. Yavaş beş tane. Bir, iki, üç.
Yavaş di yavaş.
Yavaş.
Sen kalem tutmayı bilmiyorsun oğlum, bilmiyorsun.
Bence buna vurucu gelmeyecek bir daha.
Üç, dört, beş.
Bilmiyorsan bilmiyorsan.
Ama.
Ya oğlum Ahmet sen.
Bu oyun böyle oynanır oğlum. Oo tam.
Benim bir keyfim yerime geldi arkadaşlar.
Tam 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 tam.
Herkes gözünü kapatsın.
Kapat da.
Evet.
Hırsız gözünü açsın. Şimdi hırsız kapatsın. Hırsızla beraber herkes gözünü açsın.
Hı.
Açtı.
Aç.
Günaydın.
Günaydın herkese, iyi akşamlar.
Evet. Polis benim.
Tamam.
Hırsız Deniz.
Ya inşallah doğru düzgün bir tane bul ya.
Hırsız bendim.
Hadi.
Hakimim.
Oğlum senin geleceğinde var hırsızlık.
Vurucu kim? Vurucu kim?
Vurucu abiniz.
Evet.
Ben varım.
Oğlum sen...
Ee, elli tane yapıştır. Sert.
Kim?
Yapıştır elli tane.
O elli tane.
Sen misin? Sen hırsız.
Ben Deniz'e hırsız dedim. Deniz bu hakim çıktı. Hırsız Merdan'dır.
En fazla on beş tane yapar.
Sen hak ettin oğlum lan. Benim sözümü dinleme.
Onu en fazla on yani.
On, en fazla olmuş.
Olmuş.
elli tane çok olur.
Umut abimizi dinle.
Sert bak.
Umut abiyi dinle. O senin büyüğün.
Tamam sert.
O senin büyüğün.
Tamam. La oğlum bir dakika sözümü kesmen ya.
Sert mi?
Sert on tane.
On tane.
on tane.
On tane.
üç, üç, dört.
Ama bu böyle
on tane.
<laughs>
yapmıyor. E, sert sert dedim ben.
Vurdu. Vurdu, ben saydım.
Sertti bu.
Sen dedin oğlum.
Sert sert.
Ya bu sertti.
Ya.
Sert on tane vuracak.
Ya bunlar bunlar aralarında çok şey yapıyorlar
Tana.
Vurucu dedi mi böyle olacak ha,
ya. Vallahi ben oynamıyorum.
Arkadaşlar şike mi yapıyorsunuz?
anladın mı? Hı?
Vallahi ben oynamıyorum ya.
Hızlı vurdum.
Vallahi yemin ederim aralarında şey yapıyorlar.
Bu nasıl iş ya? Çünkü dağıtınca Merdan şey oluyor.
Havadayken hepsini yakala.
Bak valla.
Ya dur dur öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir daha tekrar.
Sen ne yapmıştın oğlum, yok.
Bir daha bir daha. Havada yakaladı, havada.
İşte P U B G'ye kız gelince öyle oluyor.
<laughs>
Açın. Açın.
Tamam.
Yok. Bak hırsız kimse kameraya baksın arkadaşlar.
Aynen. Herkes gözünü kapatsın.
Lan ne gözü kapalı.
Evet, Umut abimizi dinleyin.
Tamam.
Evet.
Şimdi.
Hırsız gözünü açarak kameraya baksın. Tamam, herkes gözünü açabilir.
Evet.
Ben polisim arkadaşlar. Adam olun.
Evet.
Hadi lan. Hadi lan.
Hadi. Evet.
Hı.
Bir dakika tamam.
Yanlış bir.
Top daha bile kağıt düşürüyor da kağıdı yerden aldı da.
Evet arkadaşlar.
Yanlış bir.
Neli?
Bir. Bir.
Hırsız buradan görünüyor.
Mına ha.
Gözlerinden, tipinden, saçından.
Allah Allah.
Deniz.
Vurucuyum.
Hırsız da ben.
Oy. Şimdi seni yaktım çırağını. Hakimim. <laughs>
Arkadaşlar.
Evet Merdan, son düşüncelerini alalım.
Yaktım çırağını.
Kötü düşünce. Hakimim.
Hani polissin adam olun lan falan filan.
İşte.
Hırsızdı polise döndü. Var mı böyle bir şey ya? Bu nasıl hak?
Kim vurucu? Kim vurucu?
Allah benim yüzüme güldürüyor valla.
Hukuk.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Deprem.
Dream.
en fazla on taneydi, ben on beşe çıkarıyorum hakim olduğum için.
Ya seni seviyorum ya.
Ama söz bende bittiği için en fazla on demiştik. Burak'a haksızlık olur o zaman.
Tamam ya.
Evet, bana haksızlık olur.
Seviyorum bunu.
Hak yemek iyi bir şey değil değil mi arkadaşlar?
Sert yavaş.
Hakimim hakim, on beş.
Hak, hak yemek iyi bir şey değil.
beş taneden ne olacak?
on. Yani en fazla
beş,
Sert yavaş sen.
on.
on bir.
Sert sert yavaş da.
Anlaşırız.
Lan sus ya.
Hadi başlayalım şimdiden.
Bahşiş vereyim.
Anlaşırız.
Burak'a haksızlık şeye Merdan'a haksızlık olur.
Ha, sert yavaş da.
Ona yavaş.
Tamam on tane on tane.
On tane sert mi?
Hı, sert.
Yavaş mı?
Deniz kalemi düzgün tut.
Herkese sert diyor.
Düzgün tut kalemi.
Merdancığım, özür dilerim öncelikle.
Evet.
Beni affedersin inşallah.
Bak bu oyun burada gider.
Bir de.
Yok. Allah.
Nasıl vuruyor? La bir de buna vur, şey
iki,
iki,
gelmesin lan.
üç, dört,
üç, dört,
Elinle vurma oğlum, kalemle vur.
Bak acıdı <laughs> çekti.
dört,
beş,
Oğlum insana vuruyorsun lan.
beş,
Eliyle vuruyor çocuk.
altı,
altı,
Oy vur oğlum, başıyla vur, başıyla.
Bence yani.
Şuna mı?
He, başıyla vur.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on.
Deniz kurban kesi ya Allah bismillah.
Oy.
Yok.
Evet arkadaşlar, oyun burada son buluyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu şekil kesin sen bunu büyüterek izlemişsindir. Kenardan küçülteceksin. Aşağı indirip like atıp abone olacaksın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonrasında videoyu kapatacaksın. Görüşürüz.